Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız ben şaşkın, e, ben tedirgin, ben ürkek, ben korkak. Ee, konu kim? Konu biliyorsunuz arkadaşlar, bir arkadaş gelmişti Almanya'dan. Ee, üç hafta kalmıştı. Aslında e, Nuriye Hanım, Nuriş Hanım e, geldi, misafirim oldu. E, ama o da beni çok şaşırttı. Gerçekten çok şaşkınım, çok şoktayım. Hiç beklemezdim. E, beklemediğim şeyleri görüyorum, duyuyorum. Çok şaşırdım. Siz de çok şaşıracaksınız.
Ne oldu ki ya? Ben de şimdi şaşırdım.
Ondan sonra e, bilmiyorum, gördünüz mü, duydunuz mu siz?
Merak ettim.
Çok gerçekten e, şaşkınım yani. Nasıl yaptın, nasıl başardın burada, hangi ara yaptın? Kanal açmış arkadaşlar.
Ne?
Kanal açmış.
Kanal.
Gerçekten çok çalışkanım falan diyordu ya, çalışkanmış. <clears throat> Hakikaten bravo. Ee, gerçekten çalışkanmış.
Ben şok oldum şu anda.
Yani e, böyle e, telefon elinde arkalardan gelmiyordu. Ne yapıyorsun dediğimde işte e, ona bakıyorum, ineğe bakıyorum, tavuğa bakıyorum diyordu.
Nuriş mi yaptı gerçekten bunları?
Bir saniye canım.
Ay inanmıyorum.
Kanal açmış.
Ben şok.
Yani bana sorabilirdi. E, bana söyleyebilirdi, sormasın da yani e, ama bana söyleyebilirdi. Bunda bir şey yok ki. Ama böyle gizli gizli öyle kanal açması çok garibime gitti. Çok tuhafıma gitti yani. E, belki siz görmüşsünüzdür. Bilmiyorum.
Yok, ben görmedim hiç.
Çiçek Böcek kanalı diye açmış.
Ha,
Aynen. Şoktayım ya.
ben de şok oldum şu anda. Ben iptal.
Niye böyle insanlar? Niye bu kadar çalışkanlar? Niye bu kadar azimliler?
Hiç ummazdım Nuriş'ten.
Ben hiç ummazdım. O zaten arkadaşlar üç hafta daha kalacaktı.
Hatta insanlar ona diyordu, kabul etmiyordu.
Ap, ap, apar topar gitti yani o.
Ben diyordu uğraşamam diyordu.
Ondan sonra
Allah Allah, ben şok oldum. Gerçekten şok.
of.
Üzülme ya. Bu yediğin ilk darbe değil Semoş.
Yok, ben bunu darbe olarak görmüyorum. Gerçekten.
Boş ver. Yapacak bir şey yok.
Bu tamamen benim iyiliğim oldu. Bu benim tam iyiliğime oldu yani.
Aynen.
Tam benim lehime oldu. Bana bu kolaylık oldu. Yani e, ya sen nasıl yaptın ya? Nasıl becerdin? Sen yani
Yani hiç öyle biri değildi.
Şaşkınım, şoktayım. Gerçekten şoktayım ya. Hiç beklemezdim ondan ya.
Hatta onu değil mi söyleyenler oluyorduk. Diyordu ben yapmam diyordu.
Hiç beklemezdim. Hiç, hiç.
Allah ben de.
Yani şoktayım ben gerçekten, inanın ki. Şimdi göstereceğim size. Arıyorum, açmıyor arkadaşlar bir de. Bir sürü laf yedim onun yüzünden bir de.
Hmm.
Yok parasını yiyorlar dediler, yok öyle yapıyor dediler, yok böyle. Para ne içindir? Yemek için değil midir arkadaşlar? Para yemek içindir ya. Arıyorum açmıyor. Bakın şimdi yine arayacağım. Muhtemelen kocasının falan e, ilacıyla falan ilgileniyor. Allah acil şifalar versin Rabbim bütün hastalarımıza.
Amin. Şaşırdım, çok şok oldum vallahi. Hiç beklemezdim.
Açmıyor gördüğünüz gibi. Ee, yani çok güzel vakit geçir, geçirdik onunla. Yedik, içtik, şakalaştık, sarıldık, öpüştük, beraber ağladık. Ee, gerçekten benimle beraber ağladı, benimle beraber güldü. Harika bir kalbi var. Muhteşem bir insan. Yani e, sen nasıl kanal açtın? Ne diye açtın? Neden açtın? Sebebi ne? Ben anlamadım ya. Gerçekten. Yavrum biraz durdursan az e, şey, ben şoktayım. Gerçekten şoktayım. Ay, su içtim arkadaşlar serinlemek için.
Yani bu olayın üstüne bir su içtin.
Aynen öyle.
Anlaşılan derler ya, bir soğuk su iç.
Ya hem de e, yani ne bileyim şaşkınım işte ya. Bir daha arayacağım arkadaşlar. Arıyorum açmıyor. Çalıyor ama açmıyor. Hı. Nuriş Hanım nasılsınız? Alo.
İyiyim. İyiyim canım benim. Müsait değilim. Sonra ararım ben seni.
Hep öyle diyorsun ama aramıyorsun canım benim. Ara da bir görüşmem lazım seninle.
Tamam bir tanem. Görüşürüz hadi. Ararım birazdan.
Bakın işte böyle yapıyor. Sabah da böyle dedi, aramadı ama. Bir tanen senin var ya. Bir tane. Hep bir tanem diyenler.
Bu da dost kazığı oldu.
Yok, dost kazığı da demiyorum ben buna ya.
İnsanız işte, insanoğlunun başına her iş geliyor. Ama gerçekten şaşkınım yani. Niye böyle oluyor benim hayatım? Niye böyle? Yok sorusu yok, cevabı yok. E, kanalını da göstereceğim size ekranda.
Ben de merak ettim şimdi.
Evet. E, niye böyle bir şey gerek duydu? Dediğim gibi bana söyleseydi ben de yardımcı olurdum ona gerçekten.
Hiç ummazdım Nuriş'ten ya kesinlikle.
Hani aklım almıyor ya. Gerçekten aklım almıyor. Hiç hep evin etrafında böyle e, içeri girmiyordu hiç. Bulaşık yıkıyordu işte. Arada mutfağı topluyordu. Yani ama o arkadan içeri gelmedi yani. Hep ben de ben de işim oluyordu.
Evet, arada hep gidiyordu. Telefon geliyordu.
Gitmedim tabii arkasından. Hani onu mu gözleyeceğim ben, çocuk değil ki. İşte dediğim gibi ne yapıyorsun dediğimde köpekleri seviyorum, inekleri seviyorum. İşte bir kere ot atmıştı ineklere, ot attım dedi. Böyle yani. Çok şaşırdım. Gördüyseniz de yazın arkadaşlar biz gördük diye. Ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Hem üzülüyorum bir taraftan. Hem şoktayım, hem şaşkınım, şaşırıyorum. Böyle. Ama kanalını <coughs> kapatacağım arkadaşlar. Ee, gerçekten e, şeylerim var. Ee, kapatacağım kanalını. Sizin gözünüzün önünde kapatacağım hem de.
Nasıl yapacaksın onu?
Ben yaparım. Ben isteyeyim yeter ki. Ben istersem yaparım. Kapatacağım yani. Ay. Beni, benim aletlerimi kullanarak, beni alet ederek e, böyle bir şey yapması beni çok şaşırttı, çok üzdü beni. Onun adına da çok üzüldüm. E, ya ben bu sene çok üzüldüm be.
Aynen, üzmeyin Semoş'u.
Buna ama sevinmem yani, ne bileyim sevineyim mi ne yapayım, gülüyorum. Gülüyorum yani artık, yani ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten. Ay. Kanalını göstereyim size arkadaşlar. Semih beklemeyi al yavrum.
Bir de bakın ee, hala aynı ayarda nasıl gidiyor. Bir tanem falan diyor, duyduğunuz sesini. Helal olsun ya. Gerçekten kalbi çok temiz, e, harika bir insandı. Ama bekle yavrum, kanalını göstereceğim aslında. İnşallah ekran alır kanalı. Bekle yavrum, bekle bekle. Ya işte arkadaşlar kendimi böyle bahçelere atıyorum. Burası o kadar bayır ki arkadaşlar. Ee, işte şimdi size Nuriş'in kanalını göstereceğim. İşte benim aletim. İşte Nuriş buraya kanal açmış arkadaşlar. Aha, Nuriş'in kanalı aynı şey gibi. Buraya çiçek böcek dikecekmiş neymiş de. Buraya sen nasıl çıktın be kadın? Sen buraya bayır burası. Burada sen nasıl durdun? Nasıl bekledin? Bakın. Ya şok oldum ya. Görünce şok oldum yani. İnanın ki şok oldum. Bakın işte yalan değil, benim aletlerimi kullanmış. Ya. Siz de şok oldunuz değil mi? Kim bilir şimdi nasıl kızdınız. <laughs>
Kız Semoş bu mu kanal kanal dedin?
He.
E gözün kör olmuyor, bu toprağa kazmış kadın.
E ben ne dedim?
E kanal dedim ben, öbür türlü YouTube kanalı anladım.
E kanal işte. Allah Allah. Sen de hep YouTube kanalına çalışıyor kafana var.
<laughs> Ay.
Ya bayağı da derin. Niye açtın dedim. <laughs> Çiçek dikecekmiş.
Çiçek mi dikecekmiş?
Şimdi aradı beni demin.
Ay. Kadının da günahını aldım. Ben de ne bileyim.
Ya işte.
Aa, gerçekten buraya bir kanal açmış.
Benim için açmış.
İnanmıyorum.
Ya inanın işte ya.
Ama çiçeği de dikmeden gitmiş. Neyse.
Gitmiş çiçek <laughs> aşağı.
<laughs> Demek ki burası bayır geldi, aşağı dikti çiçeği.
<laughs> Sen buraya nasıl çıktın? Nasıl? Hele arkalardan gelmiyordu.
Ha, bunlar da geldi.
Ne yapıyorsun diyorum. İneği seviyorum diyor. Allah'ım ya Rabbim. Acaba canım benim ya. Dedim ya kalbi çok güzel. Ee, acaba hani bu Semoş çok yaşamaz deyip de daha mezar mı açtı bilmiyorum ki.
Ufaktan mezarını mı <laughs> Ufaktan mezarını mı kazdı kız Semoş?
He. Ah.
Kız Allah korusun, o senin mezarını kazar mı?
Burada da iyi çay kahve içilir ha. Ah Nuriş'im sen buraya nasıl akıl ettin yavrum? İnsan bana bir sorardı ya.
<laughs> Çayda kahve getireyim mi aşkım?
Bir sorsaydım beraber açardık. Haksız mıyım?
<laughs> Haklısın.
Yüzüm görünüyor ama.
Görünüyor.
Ha iyi, turuncular görünüyor ama.
Görünüyor.
Yavrum! <laughs> I know.
<laughs> Mıko da görünüyor. Zeytin mi? Zeytin mi geliyor?
Şu... <laughs>
Lokum mu? Ay şunun göbeğine bak, çok tatlı.
I know. Bu var ya bu. Bu Allah'ım.
Git git sen de git.
Allah'ım ya Rabbim.
Bu da erkek olan. Koş bak bak.
Benim ömrümden alsın ha bunlara versin. Ya Rabbim ya Resulallah. Dur aşkım dur, tamam kıskanma. Aşkım sen benim ilk göz ağrımsın.
Oo, Mıko çok kıskanç arkadaşlar.
Sen bu evin gül, ilk gülüsün, ilk gülüsün, ilk gülüsün, ilk gülüsün.
İlk o geldi ya, diğerlerinin hepsini kıskanıyor.
Ha, nasıl kıskanıyor var ya arkadaşlar.
Evet, insan gibi.
Size ee, troll yaptım arkadaşlar.
<laughs> Ay, ay ben gerçekten inandım ya.
Ay. Ama düşüncelerinizi çok merak ediyorum.
Yemin ediyorum.
Harbi harbi e, yorumlara bekliyorum.
<laughs> Ha, şok oldum ben.
Ay merhabalar servis. Tamam. Ee, servis geldi. Kurutma makinem bozuk arkadaşlar. Muko bak bak sen burada yılış yılış bak eve adam girdi bak. Daha daha. Daha bak bak kim geldi yavrum aşkım bak bak. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ha günaydın.
Günaydın, günaydın.
Ano çok tatlı değil mi bu? Çok tatlı değil mi bu? Çok çok.
Muko'nun jetonlar son anda düştü.
Çok çok. Şunun yüzüne bakın şunu şunu.
O hangisi Semoş?
Bu zeytin.
Kız olan değil mi o?
Ee, aynen.
Tombik tombik o kız çok tatlı.
Öbürü de topladı. Çok güzel oldu.
Evet, kız da topladı, erkek de topladı.
Evet. Aynen. Aynen.
Çok tatlı bunlar, çok.
<laughs> Ay desteklerinizi bekliyorum değerli arkadaşlarım.
Aynen, aynen arkadaşlar.